Fenerbahçe için bir kez daha hayal kurma zamanı.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tribünlerden yayılan umudun dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İşte başlıyoruz. Messi uzaklaştırmayı başardı. Taç kullanılacak. Ve topu rakibe hediye ediyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İlerliyor. Başarılı hakimiyet. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. De Bruyne. Çok yerinde bir müdahale oldu. Evet, şut şansı. Gol geldi.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden Mbappe. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Makelele. Karşı atak başladı. De Bruyne. Messi. David Villa. Aradan gönderiyor. Lewandowski topu alıyor. Adams ve pasa müdahale geldi. Jorginho. İlerlemenin yolunu buldu.
Ve korner kullanacaklar. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ani bir kontratak şansı. Pas yerini bulamadı. İlginç bir top geldi. Lewandowski. Lewandowski topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Can sıkıcı bir durum. Rice. Top boşa iyi yolladı. Savunma rahat bir nefes alıyor. Cafu kale vuruşunu yakaladı. Güzel oynadı.